Merhaba, yarışmaya 11. sınıf olarak Ankara MEV Koleji Fen Lisesi'nden katılıyoruz. Ben Zeynep Beyza Takkabulan.
Ben de Azra Topak.
Bu videoda size bir fikrin nasıl bir projeye dönüştüğünün hikayesini anlatmak istiyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Aslına bakarsanız uzun zamandır takım arkadaşım ve ben sürdürülebilir bir krem elde etmenin yollarını arıyorduk. Bazı markaların bu konuyla ilgili çalışmalarını inceledik. Çeşitli makaleler okuyarak konu hakkındaki bilgi birikimimizi arttırdık.
Ardından büyüklerimizle kimyasal maddelerin henüz yaygın olmadığı zamanlarda cilt sağlığının nasıl korunduğu ile ilgili görüşmeler gerçekleştirdik. Bu görüşmeler sonucu bazı doğal ürünlerin ön plana çıktığını fark ettik. Ayva bunlardan biriydi. Ayvanın bazı sağlık sorunlarına iyi gelen bir meyve olduğunu duymuştuk. Ancak cilde olan faydalarını yeni yeni öğreniyorduk. Yaptığımız literatür taramalarında çeşitli bilimsel yayınlarda da bu konuya değinildiğini görünce kolları sıvayarak işe başladık.
Önce danışman öğretmenimizden gerekli tavsiyeleri alarak projemize temel olacak araştırmalara başladık. Krem içeriğine ilave edeceğimiz shea yağı, kudret narı yağı, sarı kantaron yağı, aynı sefa çiçeği yağı gibi bir takım malzemeleri kararlaştırırken malzemelerin antiseptik ve nem tutma özelliklerini içermesine dikkat ettik. Bu sayede bakteri oluşumu en aza indirgenecek ve ürünler gönül rahatlığıyla kullanılabilir hale gelecekti.
Ayva çekirdeği jeli ve diğer yağların antiseptik özelliklerini araştırmak için laboratuvar ortamında Staphylococcus epidermidis bakterisini kullanarak bir deney gerçekleştirmeye karar verdik. Birkaç gün suyun içinde beklettiğimiz ayva çekirdekleri jel kıvamını almıştı. Malzemelerle belirlediğimiz deney gruplarını hazırladıktan sonra bakteri kontaminasyonunu gözlemek üzere ekim gerçekleştirdik.
Bu sürecin steril bir şekilde işlemesine dikkat ettik. Ekimi yapılmış düzeneklere etüve alarak inkübasyona bıraktık. Yaptığımız gözlemler sonucu ayva çekirdeği jeli, sarı kantaron, kudret narı ve aynı sefa çiçeği yağı içeren deney grubunda bakteri kontaminasyonunun en az olduğunu gözlemledik. Deneyin bitimiyle projeyi daha da somutlaştırma amacıyla grafikler ve notlar hazırladık. Tüm bu çalışmalarımızın sonucunda kremimizin başarıya ulaştığını görmek bizi oldukça mutlu etti. Umuyoruz bu krem insan sağlığına faydalı bir proje olur. Bilimle kalın.